Bugün sizlerle birlikte kardeşimle video çekiyoruz. Yanımda kardeşim var. Konuş.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle video çekeceğiz. Ee, kayıtta yani kayıtla çekeceğiz.
Kayıt. Kayıt şu anda kayıttayız.
Evet, kayıttayız.
Motor oyunlarının devamını istiyorsanız aşağıya abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gelin videoya geçelim.
Hem de like atmayı unutmayın.
Bildirimleri de açın ki video gelince hemen size bildirsin. Bakalım oyun aç açılacak mı?
Eşitmeyecek dersen.
Evet.
Arkadaşlar motor oyununa gelmesini istiyorsanız aşağıda like var. O bildirimlerime basın, yine gelsin.
Evet. Üstümdeki şeyleri en
Üstümüzdekini değişelim mi?
Evet, bu kalsın.
Paya koyalım, paya.
Mayo.
Maya.
Evet, şunu koyalım ve ellerde yeşil olmasın. Tabii ki de el.
Arkadaşlar dediğim gibi beş bin abone bekliyoruz.
Evet.
Hem de hatta aşağıda bildirimler var.
Yakından da yaxşı gel.
Hatta şey olabilir. Aşağıda yirmiler var. Onlara basın, hem de like atın. Like atmayı da unutmayın.
Ha.
Yine olacak bu motor oyunu.
Hadi gelin.
Motor oyununu yine çekeceğiz.
Hadi hadi gelin. Araba oyunlarım var. Silah oyunlarım var. Hadi gelin videoya başlayalım.
Evet. Başladık.
Çok bir teker gidiyorum arkadaşlar.
Evet. Uzaydan gidiyorum. Uzaydan.
Uzaydan ya uzay ne?
Uzay. Ben
Allah kafam değecek. Arkadaşlar bu arada oyunun kurallarını size diyeyim. Kafanız yere değince ölüyorsunuz. Hadi ben size bir tane göstereyim. Mesela bak. Kafam taşa çarptı. Öldüm.
Kim, kimse kapını çaldı.
Ama ben checkpoint almıştım. Bu arada ha?
Kimse kapını çaldı.
Ha ya boş ver. Allah çukura düşme. He. Evet uçuyoruz. Bir takla ve checkpoint. İki takla ay. Checkpoint'ten başlayalım.
Arkadaşlar bak şimdi yıldız alacağız ama eğer yıkılmasak.
Yıldız.
Dediğim gibi beş bin abone bekliyoruz. Hatta e, like atın. Like attınız mı? Göreyim göreyim. Evet, like attınız.
Bu arada like vermeyi de unutmayın.
Arkadaşlar kanalımız çok zor gelişiyor.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Lütfen kanalımı beğendiyseniz kardeşlerinizle kar yani yani paylaşabilirsiniz yani.
Kardeşlerinizle
E, arkadaşlarınızla, annenizle, babanızla paylaşabilirsiniz videonu. Çünkü çok çok yavaş. Ha? Evet arkadaşlar. Bugün telefondaki bütün oyunları oynayacağız bu arada.
Evet. Ama video bitse eğer
Hmm, videom Allah
yandık. Yine başla.
eğer videomuz kısa olursa devam edecek, merak etmeyin. Bugün yetiştirmeye çalışacağız. Çünkü yetiştirmeye çalışacağım. Çünkü bugün işimiz çok.
Evet.
Hmm, bir patron bir fotoğraf çekilmeye gideceğiz. Ona göre akşam da gelebiliriz. Şimdi de gelebiliriz.
Hatta gideceğiz, biraz tuhafını alacağız. Çünkü
Anlamadım. Evet arkadaşlar. Buradan geçemedim ya bir türlü. Ay kafa değmiyor. Çıldırtacak adam beni.
evet.
Geç ya geç.
Geçiyor geçiyor ama düştü ya. Yapma ya öyle. Düşecek. Her gör, her gölgene düşecek.
Yes. Düşmedi sonunda ya.
Hayır düşecek vallahi.
Düşecek. Hayır.
Teker güzeli beyaz.
Allah kafa değmesin ya. Çıldırtacak oyun.
Evet. Hatta e, ucuza, ucu, u, daha öğreneceğiz. U, ucuza biler. Ucuza bileriz. Kaybedebiliriz.
Tek tekerlek kıra kıra geçeyim. Hayır hayır. Yes.
Kaybedeceksin, kaybedeceksin.
Aha. Geçeceğiz. Stop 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 stop. Allah. Stop. Stop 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 stop. Kızma teker kızma ve geçtik.
Ama
Allah Allah Allah. Bir checkpoint daha. Allah yıldız.
yıldız mı aldım?
Ay. Evet.
Görmedim hiç. Bir tane daha aldım.
Üç yıldız aldım biliyor musun?
Hmm, bakıyorum zaten.
Zıpla. Allah teker yandı. Yanacaktı ama olmadı.
Evet arkadaşlar. Bu oyunumuzdan bu kadar. Şimdi diğer motosiklet oyunumuza geçiyoruz.
Evet.
Evet, diğeri burada.
Sonra o ayda oyununa gidelim.
Ana. Tamam. Şimdi buna giriyoruz. Evet. Bir tane de vardı orada gördüyseniz. Bir tane de var. Merak etmeyin. Açıl.
Okey.
Of, açılmadı bu oyun.
Açılacaktı e, şey. Başka oyuna gir.
Burada gireceğim.
Hmm, ama kaydı yukarı.
Kayıt zaten yukarıda görmüyor musun burada? Kaydı sileceğim.
Neden?
Neden? Tamam abi.
Kaybedecek. Kaybedeceksin ya bu oyunda.
Ne?
Bence kaybedecek.
Beş tane benzin verdim oyuna. Arkadaşlar oyuna başlıyoruz ve bir takla, bu oyunda takla açmak çok zor demişken gördünüz değil mi?
Biz bir
Çok zor. Bu oyunda takla açmıyorsunuz.
da
Çok, takla açmak olmuyor. Çok zor.
da
Bu. Ah.
ve bu.
Ana.
Bir.
Evet arkadaşlar şimdi My Cafe'ye giriyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, hiçbir oyun açılmıyor be ya. Oh.
Arka oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün motosiklet oyunlarımızdan bu kadardı. Şimdi bu videoyu atacağız kanala ve diğer videoya geçiyoruz. Hoşça kalın. Bu bu tabanca serisi olacak ve bir seri daha yapacağız.
Bay bay.
Bu günde tamamlayan üç tane video atacağım. Üçüncü video akşam olacak ve bütün oyunları oynayacağız. Yani yani donursa da bekleyeceğim. Yani orayı hızlandıracağım tabii. Evet. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.
Bakalım bay bay.
Bye bye. Bye. Kamera gelmiyor. Kamerayı kapat.